Selam, aleyküm selam. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Tam bir haftadır bu deterjanı alacağım diye diye bu fırını temizlemedim. Böyle beklettim. Bir konu hakkında inadım tuttu mu tutuyor. Bir haftadır diyorum bunu alacağım, ondan sonra temizleyeceğim. Öyle diye diye iyice çok kötü oldu fırın. Bayağı kirlendi. Sonunda nihayet gittim aldım. Ve açıkçası merak ediyorum bunu. Çamaşır suyu kadar güzel temizliyor mu? Aslında bunu çok merak ediyorum. Bu yüzden bu kadar beklettim. Ve ilk defa deneyeceğim bunu, bakalım. Bu mu daha güzel temizliyor yoksa çamaşır suyu mu? Göreceğiz. O yüzden bu kadar beklettim. Fırını bu kadar kirlendi. Bir türlü almaya fırsat bulamadım. Temizlemedim fırını. Bunu alacağım diye. Bayağı da kirlendi açıkçası. Yani diğer aileyle beraber kullanıyoruz. Benim fırınım ama. Vicdan azabı çekiyorum baktıkça bu fırına. Şimdi bir güzel temizleyeceğim. Ve bakacağım da işe yarıyor mu acaba? Çamaşır suyu kadar etkili mi? Memnun kalmazsam yine bundan sonra çamaşır suyuyla bulaşık deterjanına devam edeceğim. Hadi bakalım ve görelim. Biraz böyle bekleteceğim. 5-10 dakika beklettim. Şimdi temizleyeceğim. Sadece bu deterjanı kullanacağım. Başka hiçbir şey kullanmayacağım. Bakalım çamaşır suyu ve cif kadar etkili mi? Temizliyor mu acaba?
Ancak bu kadar temizlendi. Elimden geldiğince de ovaladım. Ama bence çamaşır suyu ve cif daha güzel temizliyor. Daha etkili. Tabii vicdan azabımı da temizledim. Vicdanım rahatladı şu anda. <laughs> Fırını temizlediğim için. Vicdan azabı çekiyordum. O da halloldu. Markete giderken de video çekmiştim. Onu izlemek isterseniz buraya bırakıyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada abone olursan sevinirim.